Bu işte e, Sade, bu Iraklı perdecinin şöyle bir hikayesi var. E, Şirinevler'in hikayesiyle biraz Iraklı perdecinin hikayesi birleşiyor. Iraklı perdecinin hikayesi zamanında Ataköy'ün oluşumunda, Ataköy'deki sitelerin oluşumunda e, Irak'taki e, savaştan kaçan Iraklıların e, Türkiye'ye gelenler için yaptırılan o sitelere yerleştirilmesi ve ondan sonra İstanbul'a Şirinevler üzerinden yerleştirilmeleri ve yaşamaya başlamaları. Hatta Turgut Özal döneminde yapıldığı Turgut Özal alt geçidi de var Yeni Bosna Şirinevler'de. Ve daha sonra e, o Iraklı perdecinin sistem yapılıp e, işte David enerji oyunundaki David, David'in David ve Tuğba oyunu var. Yani Müslüman kadın ve Hristiyan erkek e, in, e, enerji takımlarının birleştirilip İstanbul Sefaret takımı oluşturulması var. Ve daha sonra Valide Han'daki Erdin benim e, pantolonum işte göz çarıyla, e, Koreli göz çarıyla, Koreli de bu sefer Emre diye bir arkadaşım var, ona bağlı. E, onun üzerinden sistem çeviriyorlar ve o Koreli üzerinden de işte Ömer dayımla yaptığım görüşme üzerinden de kara adam yapıyorlar işte Emre'yi ve işte oyunlara başlatıyorlar. Ve e, o da işte gayrimüslim, e, İstanbul'daki gayrimüslimlerin sefaretini oynatıyor. Daha sonra e, Iraklı'daki işte bu pantolonumun işte e, fermuar bölümüyle e, Erdin'in hanındaki yaşlı bir adam var. O yaşlı adamın e, ve Erdin'le birlikte takım olup dükkanın önünden geçerken ensemi pantolonunu vurduklarını ve kafamı çatlattıklarını. Bu kafa çatlatma olayı aynısını Yeni Bosna'da da yaptılar. Yeni Bosna'da yaptıklarında bu Erdin'in oynadığı kafa adam, e, bu kafa adam aslında Tugay. E, Tugay'ın çarı, ülkedeki Tugay'ın çarı gittiğim yerlere göre değiştiriyorlar. E, işte bu işte Agop oluyor, Erdin oluyor, Coşkun oluyor. E, buna göre büyük işte sazlarda kendilerine büyük adam yapmak için piyasada topluyorlar. İşte ve e, Erdin oluyor, otoparkçı işte Orhan oluyor gibi olayları değiştirip değiştirip gidiyorlar ve aynı olayları değiştirip değiştirip oynuyorlar İstanbul'da. Ve daha sonra bunların bu yaptıkları olay içerisinden çıkmamam için de bu olayları kurdular. Ama şöyle bir olay var. Asıl asıl kendi canımın hakkının gittiği yer Samatya. Samatya'daki restoranda iki bin on beşte ne yaptılarsa üzerime yazdırmak için beklettikleri sistemi bir sene iki sene yurt dışında kalmama rağmen yine geldikten sonra kaldıkları yerden devam ettiler. Yani sanki birisi öyle bir küfür etmiş ki, öyle bir şey, şey söylemiş ki Rusya'ya geldim, Rusya'da da Ruslara da aynısını yapıyorlar. Bu İstanbul'daki bu İstanbul sefaretini yöneten takım. Şimdi de burada Rusya'da Rus devletine çalıştıklarını söylüyorlar ama Rus devletiyle alakası yok.
Bir el hakkı üzerinden oynuyorlar ama el hakkıyla alakası yok. Rusya-Ukrayna savaşı üzerinden işte Rusya'ya destek çıkıyorlar, Rusya devletine destek çıkıyorlar ama alakası yok. Çünkü asıl desteği çıkarken, asıl ellerindeki büyük gücü verirken aslında büyük gücü ellerinde tutmaya başlıyorlar. Ellerinde tutmaya başladıkları bu büyük güç, e, insanların işe gidip gelirken karakterleri, davranışları, sosyal statüleri, sosyal statülerini belirleyip insanlara istedikleri zaman istedikleri algıyı yaptırabilecek gücü veriyor bu sefer. Çünkü şöyle bir olay düşünün. Mesela e, ordunuz var. Ordunuzdan bir tanesine diyor ki kendi adamlarım, sistemim var. Benim kendi sistemimle senin adamlarını yöneteyim gibisine bir işte sistem getiriyor birisi size. Atıyorum siz bir devlet yönetiyorsunuz. Başka bir devlet size sistem getiriyor. Ama getirdiği sistem yeri geldiği zaman, dediği zaman bunu bu şekilde yapacaksın dediği zaman yapmak zorunda kaldığınız olayları gösteriyor, temsil ediyor. Çünkü bunu yapmak zorunda olduğunuz olaylar şunlardan ibaret. Çünkü o insanları sizin adınıza hizmet ederken kendi kodlarıyla, kendi şifreleriyle belirtiyorlar, belirliyorlar. Mesela şöyle söyleyeyim. Erdin'i taklit ettikleri, Erdin'in Tahtalıköy muhtarlığına başladığı Feriköy pazarındaki işte Tugay Çarı'nı diyeyim daha doğrusu. Tugay Çarı'nı yazdırdığı iki, ikinci el antika satan kadın ve bu kadını e, şu anda Şirinevler'den şu şekilde kitleyip ağzımı kendi belirledikleri Belomorskaya'daki adama takıyorlar ki ceza versinler. E, kendi belirledikleri adamı e, e, işte hastalık alıyor. Mesela saatim, Apple saatim vardı. Apple saatim yağmurdan dolayı e, ıslandı ve elektriksel bir hata oluştu. Ve bu elektriksel hatayı da plastikle birleştirip bunu bir hastalık yapmaya çalışıyorlar şu anda. Moskova'da. Her sabah e, Erdin oyunlarda enerji adam olarak ben benden önce işte işe geliyor ve gelirken yol değişiyor. İşte yürürken Özbek olarak başlıyor. Özbek olduktan sonra Erdin olarak devam ediyor. Metroda metroda işte Bülent işte Bülentlerin elini devrettiği Erdin oluyor. Çünkü ilk başta Arap Baharı'nda Arapların çıkması lazım. O yüzden işte Mardinli Bülent'i koyuyorlar. Oyun geçtikten sonra işte Arap analığı kurduktan sonra Erdin'e veriyorlar. Erdin daha sonra metrodan indikten sonra bu olaya işte bizim şey var, Serkan var, Erzurumlu. Serkan oraya el getiriyor ve orada işte diğer kuyumcunun bir adamı ölüm sazı çekiyor ve o sırada eliyle Serkan giriyor. Serkan girdikten sonra da o bölgede Serkan da elini Ukrayna'daki Fatih Kızılçim'e döndürüyor. Yani kendi elini Fatih Kızılçim'e döndürüyor. Fatih Kızılçim'den sonra otobüse bindiğin zaman otobüste de Moldovyalı Elena, Romanyalı Marcella ve işte kuyumcu mıhlayıcı, işte Boğaz Çarı'nda oynayan kuyumcu mıhlayıcı Pol- Poyrazan'daki.
Bu sefer bunlar devreye giriyor ve takım oluyorlar. Ama bunlar Amerikalı takım. Yani ülkedeki gayrimüslimler ama oynayanlar var ama ama e, asıl bunların menşei Amerikalı takım. Yani bu sazın içinden çıkamıyorum. Bu problemin içinden çıkamıyorum. Her sabah hastalıkla, her sabah farklı olaylarla karşılaşıyorum. Ve doktora gitsem işte restorantın Fatih oyunu. Ee, bilmem nereye gitsem bilmem kimin bilmem ne oyunu. Ve bu yaşadıklarını da sistem yapıp eğer bir mekanın içerisinde kilitlerlerse sizi çar olarak belirleyip belirledikleri çarı da araçlara takıyorlar. Ve kaçabilmenizin mümkünatı yok bu saatten sonra. Neyse, bugünlük biraz anlattım. Videolarımı beğenip takip ederseniz sevinirim. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.